Yarenim, iyi misin?
Bir dakika Osman.
Ne oldu? Bir şey mi oldu? Yediğin bir şey mi dokundu? Ne oldu?
Midem çok bulanıyor Osman.
Allah Allah. Üşüttün falan mı acaba ya?
Yok, üşütme gibi değil.
Ya ne öyleyse yani, ne oldu?
Osman. Ben galiba hamileyim. Osman. İyi misin? Osman.
Allah! Baba oluyorum! Baba oluyorum! Baba oluyorum! Baba oluyorum!
Tamam Osman, tamam, ses yapma çok.
Baba oluyorum ya, ne demek ses yapma? Oh. Osman baba! Oh be! Oh! Gel kızım öpeyim seni. Gel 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 bir öpeyim seni.
Bak emin değiliz. Belki hamile değilimdir. Kimseye bir şey söyleme, tamam mı?
Yok yok, hamilesin sen, ben anlarım. Sana bir anda böyle hamile tipi geldi.
Ya Osman saçmalama, neyi anlıyorsun? Bak bir emin olalım ondan sonra, tamam mı?
E, tamam ya, emin olalım. Sen yine yap testini mestini. Allah Allah, ne olacak yani? Hadi bay bay.
Osman. Kimseye söyleme.
Evet tamam tamam, söylemem söylemem. Söylemem söylemem.
Ne haber Osman?
İyi abi, ne olsun. Baba oluyorum ben de işte.
Oh, hayırlı olsun, hayırlı olsun kardeşim.
Eyvallah.
Hayırlı olsun.
Sağ olasın. Hadi görüşürüz.
Hadi, hadi güle güle.
Osman hamile mi Yaren?
Hamile ya.
Ay gözüne ay.
Ay sağ olasın ablacığım, sağ olasın.
Allah hayırlı etsin.
Sağ ol.
Analı babalı.
Aynen inşallah.
Osman geliyor.
Ne oluyor lan?
Hayırlı olsun Osman. Baba oluyormuşsun.
Hayırlı olsun be Osman abi.
Siz ne ara duydunuz oğlum?
Hayırlı olsun Osman.
Kız mı oğlan mı Osman? Yani aa, orası daha tabii belli değil. Yani sağlıklı olsun da ne olursa olsun yani.
En büyük baba bizim baba.
Ne yapıyorsun?
En büyük baba bizim baba.
Dur. Ya, tamam ya. Düşüreceğiniz
En büyük baba bizim baba.
Tamam tamam.
Kız Yaren.
Hayırlı olsun.
Anlamadım ki niye? Ne oldu?
E hamileymişsin ya.
Ne? Kim kim söyledi?
Aa.
Yaren bacım, Yaren bacım. Ya tebrik ederim. Duydum, çok mutlu oldum ya.
Ya Hamdi abi Osman nerede biliyor musun?
He biliyorum, kahvede. O tebrikleri kabul ediyor şimdi.
Ya ah Osman ya, ah Osman ya.
Aa, anlamadım ki. Hadi, hadi görüşürüz. Sevinmedim. Ay ne bileyim ben anlamadım ki.
En büyük baba, bizim baba. Tamam. En büyük baba.
Ee, artık biz de amca oluyoruz Osman. Ee, baba, bizim baba. En büyük baba, bizim baba.
Oğlum, Yengeniz geldi.
En büyük baba.
Osman gelsene bir ya.
Tamam. Ne oldu Yaren?
Ya ben sana ne dedim?
Ne dedin Yaren'e?
Ya her şey bir kesinleşsin, bir test yapalım sonra insanlara söyleyelim demedim mi?
Ya evet ama yani ben de böyle mutluluğumu bütün mahalleyle paylaşmak istedim yani. Sonuçta bir kere baba oluyorum. Var mı ötesi ya?
Yok ötesi Osman. Bebek falan da yok.
N- Nasıl?
Ya test yaptım işte, hamile falan değilmişim.
Vay!
Ne kadar güzel olmuşsun Aslan.
Ökkeş küçük dilini yutacak.
Öyle mi diyorsunuz?
Vallahi öyle.
Vallahi maşallah, Allah nazarlardan saklasın.
Aa, bu, bu ses de ne? Ha, ya, neden müzik çalıyor?
Adettendir matmazel. Gelin benimle.
O kutularda ne var öyle?
Yeni gelin için hediyeler var.
Ökkeş ne kadar zarif bir insan Asuman.
Öyle dur benim Ökkeş'im.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Azman ağamızın selamı var. Bunları nereye bırakalım?
Ee, buyurun efendim içeri. Bu tarafta.
De hadi lo.
Ee, nasılsınız Ezman Ağa görüşmeyeli?
Vallahi Mümtaz ağam biz çok iyiyiz ya. Ha, şeyimiz bulundu, oğlumuz bulundu. Nasıl iyi olmayak?
Eşeğimiz nerede?
Nerede? Ha, uyuyor. Uyudu, uyudu. Bütün gün o kız çocuğuyla beraber bütün İstanbul'u dolanmış. Ha, ne yapsın? Yattı zıbardı. Bütün gün kalkmadı ayağa.
Asuman kahvelerimizi alalım. Ee, nasıl içersiniz?
Ha, benimki şekerli olsun.
Ya sen?
Ben her türlü içerim begim. Siyah zahmet.
Hadi hadi.
Ee, siz nasılsınız Matmazel Hanım?
İyiyim efendim, teşekkür ederim.
İyisen, iyisen. Maşallah çok iyisin. Lan! Suçlu! Sen ne yapıyorsun?
Ee, teşekkür ederim. Çok şükür hayattayım.
Ha, Şükret zaten.
Bu Okkeş abinin kahvesi mi?
He, ökkişimindir.
O zaman.
Ay, ne diyorsun?
E ben her türlü içerim demedim mi? O zaman bir de damat kahvesi içsin. Bol koy bol. Oh tuz da şöyle. İşte bundan da. Ah!
Ha, maşallah kahveler de geldi. Eliye sağlık kızım. Maşallah.
Sağ olasın.
Afiyet olsun.
Su verirsen, su verirsen.
Ulan ne oluyor kro?
Damat kahvesi.
Ha, ondan. Oğlum bak ne diyor kro? Damat kahvesi diyor, içsene. He? Ne oldu? Ya bu kahveci bey de bilmiyor ya. Evet. Vallahi kızım maşallah ne güzel yapmışsın, aferin.
Afiyet olsun efendim.
Eee Mümtaz Ağa.
Estağfurullah Ezman Ağa.
Ah öyle deme, öyle öyle sen, sen de bu evin bir ağası sayılırsın değil mi? Şimdi gelelim sebebi ziyaretimize. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızımız Asuman'ı... Ulan ne oluyor? Misafiriniz mi vardı Mümtaz Ağa?
Yo, misafir beklemiyoruz. Sen lafına devam et.
Ha, neyse. Ee, Allah'ın emri, peygamberin kavliyle diyordum. Kızımız Asuman'ı, oğlumuz Ökkeş'e istik. Ulan ne oluyor?
Ha bunlar da kim?
Kes! Ee, avratlar!
Benim üstüme alacağın karı budur. Ay.
O der, o der.
O vakit budur. Yoksa budur.
Vallahi ben hiç değilim.
Hiç değil lan.
Matmazel şimdi buna mı takıldınız?
Ya avratlar nereden çıktınız?
Seni almaya gelmişik. Almadan gitmeyik.
Ben Asuman'ı alacağım.
Başka karı almam dedin, aha bunu getirdin üstüme. Bana da başka karı yoktur dedin. İki karı neyine yetmiyor. Azmış kudurmuş sen. Şehirli karılara da danmışsın.
Özmen Ağa, kim bunlar, ne oluyor?
Ha bunlar Ökkeş'in karılarıdır. Ha bu birinci, bu da ikinci karısı. Ha ne a? Asuman kızımızı da alınca üçüncü karısı olacak işte.
Vallahi billah rızam yoktur. Benim hiç yoktur.
Öyle bir şeye benim hiç rızam yoktur.
Sen etme eyleme begim.
Hala ne diye başka karı yoktur. Düş önüme Ökkeş, Urfa'ya dönük.
Asuman!
Ben O, o dili koparırım, köpeklere yediririm.
Asuman!
Ya nereye götürürsünüz Ökkeş'i? Hay Allah, neyse gideyim bakayım buna. Efendim e, çok görüşmek üzere inşallah. Efendim, görüşürüz kro. Efendim bunu saymayız, gene geliriz, olur mu? Bu çok bağırıyor ya. Suçlu, görüşürüz. Kız, oğlum nereye gidiyorsunuz?